Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Sanatçı Alişan'ın dört haftadır yoğun bakımda koronavirüs tedavisi gören ve bir süre önce entübe edilen kardeşi Selçuk Tektaş hayatını kaybetti. Selçuk Tektaş öğle namazına mütakip kılınacak cenaze namazının ardından Teşvikiye Camii'nden son yolculuğuna uğurlanacak. Kardeşinin tedavisi boyunca hastanenin önünden bir an olsun ayrılmayan Alişan ve ailesi acı haberin ardından cenazeyi teslim aldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, sanatçı Alişan ile telefonda görüşerek kardeşi Selçuk Tektaş'ın vefatı nedeniyle taziyelerini iletti. Görüşmede Selçuk Tektaş'a Allah'tan rahmet, ailesine ve dostlarına başsağlığı temennisinde bulundu. Selçuk Tektaş'ın tabutu omuzlar üzerinde camiye getirildi. Tektaş'ın eşi Merve Tektaş ayakta durmakta güçlük çekti. Çağla Şikel, Bülent Serttaş, Melek Bakal ve Murat Kurşun camiye gelenler arasında. Selçuk Tektaş Instagram sayfasındaki son paylaşımını Nisan ayında yapmış ve eşi Merve Tektaş'ın doğum gününü kutlamıştı. Şöyle demişti: Bugün benim canım aşkım, sevgilim, hayatımın anlamı, kızlarımın annesi, kısaca benim her şeyim doğmuş. Tam on üç yıldır beraberiz ve Rabbime ne kadar şükretsem az senin gibi bir hayat arkadaşına sahip olduğum için. Seni çok seviyorum meleğim, son nefesime kadar hep yanındayım diyen Selçuk Tektaş'ın mesajını görenler duygulandı. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın.